Merhaba arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle etek ucundaki iki motifli hırkamızın çalışmasını yapacağız. Şöyle anlatarak e, göstereceğim. Çünkü diğer hırkalarımıza çok benziyor. Örerek biraz uzun olurdu ama anlatacağım nasıl yapıldığını. Sizlere de e, hırka yaparken umarım yardımcı olmuş olabilirim. Şimdi başlangıç olarak ipimiz e, Alize Cotton Gold ile ördüm ben bunu. üç numara tığ ile ördüm. E, bu beden kırk dört kırk altı bedene uygundur. Ama sizler e, bedenlerinizi e, ayarlayabilmek için şöyle bir şey söyleyeceğim. Şimdi bedenimizi nasıl ayarlayabiliriz hırkada? Bu hırkada ama. Her tarafı motifli hırkalarda motifler yukarılara denk gelmediği için işte koltuk bilmem ne. E, onun için biraz tabii ki zor oluyor. Ama bu modelimizde şöyle söyleyeyim sizlere. Şuradan ilk motif sıramızı, yani iki sıradan oluşuyor demiştik değil mi? İlk sıramızı yaparken şurayı eklerken ilk sıramızı ekliyoruz değil mi? Mesela bu kırk dört kırk altı bedene on dört pardon on iki motifle yaptım. Bunu eklerken ilk sıramızı şöyle bir kalça çevremize kalçamızı ölçer gibi motifleri tuttuğunuzda kaç motif gideceğini zaten bilirsiniz ve bu da sizin bedeninizi belirlemiş olacak. Bundan sonra ilk motifimizden başlıyoruz eklemeye. on iki motifimi ekledim ilk sırayı. Geçtim üst tarafa. İp koparmadan zaten bunu göstermiştik. Çoğu bayanımız biliyor. Bilmeyenler YouTube kanalımda ip koparmadan video, e, motif birleştirme videosunu izleyebilirsiniz. İkinci sıraya geçiyoruz arkadaşlar. Hiç ikinci sırayı da yaptık. Şöyle bir on iki sıra, on iki tane motifimizi iki sıra örüyoruz. İki sıra ördükten sonra bu hırkamızın bir tarafı delikli, bir tarafı ve arka tarafı düz trabzan. Onun için koltuğa kadar şöyle göstereceğim. Koltuğa kadar ön ve arkalarını birlikte gidiyorum arkadaşlar. Nasıl mı? Şimdi onu göstereceğim. on iki motif demiştim. Arkaya altı tane, önlere üçer motif düştü. kırk dört kırk altı bedeni. Şimdi bunu direkt üç motifi öne ayarladım. üç motifin üstüne bu deliklerimize denk gelecek şekilde üçlü trabzanımızı aralara bir zincir çekerek üç taneye denk gelecek şekilde yaptım. Sonra geçtik arkaya.
Arkaya geçerken yine bu üçlü trabzanlarımızın üstüne bir tane araya üç tane üstte olmak üzere ilk sıramızı yapacağız. Fakat şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Motiften sonra düze geçtiğimiz zaman bir potluk oluyor. Çünkü orası biraz daha salıyor. Bunu diğer hırkalarımda da söylemiştim. Şöyle yapabiliriz. İlk sıramızı kurarken, yani düz tarafa geçip ilk sıramızı yaparken şu aralarda birer tane kaybedebilirsiniz. Mesela bir tane motifin üstüne denk gelecek şekilde iki tane şu arayı yapmayabilir, atlayabilirsiniz. Böylelikle üst sıramız biraz daha toplamış ve motiflerle düz olmuş olabilir. Yani şu aradaki boşluğu örmeyeceksiniz. İki tane bunda örmeyin, iki tane bunda örmeyin, iki tane bunda derken her motifin başında iki tane örmeyebilirsiniz. Arkası biraz toplamış ve salmamış olacak. Şimdi diğer öne bakın, aynı şekilde bu uca gelene kadar her motifin başında da ama sadece ilk sıramızı kurarken. Daha sonra yukarıyı koltuk altına kadar ön ve arkamız düz olacak şekilde, diğer önümüzde delikli olacak şekilde koltuğa kadar örebilirsiniz. Mesela bakın bu aralar şu şekilde. Şunu da şöyle bir göstereceğim. Direkt delikliden düze geçiyorum. Hiç ip falan kırmadan bu ön, arka, diğer ön koltuğa kadar dümdüz geliyorum. Koltuktan sonra ön ve arkaları ayıracağız. Nasıl mı? Arkayı bırakıyoruz, diğer önü de bırakıyoruz. Delikli yeri şu bu tarafı örmüyoruz şuraya geldikten sonra. Delikli yeri sadece delikli olarak git gel yaparak yirmi iki sıra, zaten yirmi bir ve yirmi iki bütün bedenlere denk geliyor şu sıramız arkadaşlar. yirmi iki sıra deliklimizi yukarıya doğru devam ediyoruz. Daha sonra ister arkadan ister önden başlayın. Daha sonra şu delikli yerde bırakmıştık. Buradan ve diğer altı tane motife denk gelecek şekilde arka sıramızı yirmi iki sıra örüyoruz. Daha sonra üç sıraya denk gelecek şekilde de burayı bırakmıştık. Bakın diğer önümüz ayrıyetten de yirmi bir sıra veya yirmi iki sırada diğer önümüzü örüyoruz. Yani arkadaşlar e, dümdüz üçe böldük. Ayrı ayrı parçalar halinde koltuktan sonra üç tanesini de örüyoruz. Ön ve arkalar bitti. Bittikten sonra O parçamızı bırakıyoruz. Gelelim kollarımıza. Kollarımızda bütün hırkalarımın koluna bu motiflerde, yani beş sıra olan motiflerde üç motif her kola denk geliyor arkadaşlar. İster otuz sekiz giyin, ister kırk, ister kırk altı giyin. üç motif, e, kol ağzına denk geliyor. Şimdi burada bu artırmayı nasıl mı yapıyoruz? Dediğim gibi diğer hırkalarımızda da göstermiştim ama şimdi tekrar anlatacağım sizlere. üç tane motifimizi dümdüz şu şekilde mesela üç tane motifimizi ekliyoruz. bir, iki, üç kol için. Sonra düz şekilde gideceğiz. Sonra dikiyorum ben. Dikmiyorum aslında. Aşağı doğru. Bakın şurası ekleme yeri. Ama siz açık halde düşünün. Düz bir şekilde hiçbir eksiltme, artırma olmadan burada, yani hemen motifin üst tarafında bütün deliklerin üstüne üçlü trabzanlarımız arasına bir zincir çekerek devam ediyoruz. Ama nereye kadar? Şimdi bu kol artmış. Bakın yukarıya doğru nasıl genişletiyoruz kolu. Şimdi onu anlatacağım. Şimdi kenar kısımlarda her iki tarafta, yani kolu örerken her iki tarafta da bakın şu bir artırma olmuş oldu. Şimdi ilk kenara gelen yeri örüyoruz fakat onun yanındaki yere iki tane yapıyoruz. Artıracağımız zaman diyorum. Bir bu kenarda, bir de diğer kenarında. Yani bu şimdi kapalı olduğunu düşünün. Açık halde her iki tarafında da şu artırma işlemini yapıyoruz. Bakın. Yani aynı yere iki defa yaptığınız zaman bir tane artmış oluyor. Sonra beş sıra normal düz örüyoruz. Bakın hiç artırma yok. Düz örmüşüz. beş taneden sonra bir artırma daha. Hemen kenarın yanında bir bu taraftan bir diğer taraftan. Hemen bakın şu şekilde. Sonra her beş sırada bir, bakın şöyle artırıyoruz. Her beş sırada bir artırıyoruz. Yani tam beş tane. beş taneden sonra, beş artırmadan sonra arkadaşlar düz otuz beş sıra bitene kadar şuradan sonra zaten şurayı da düz yapıyoruz. Böylelikle kolumuz bitiyor. Bittikten sonra da iki tarafını birleştirip bir zincirle her iki taraftan zikzaklar çizerek bir oradan bir oradan şöyle göstereyim. Bakın.
Bir oradan bir oradan hiç ilmek atlamadan birleştirerek uca geliyorum. Uçtan sonra da hiç ipimi kopartmadan burada fırfırımızı oluşturuyorum. Yani her bir deliğe üç tane veya arada iki tane yaparak trabzanımızı yaparak kol ağzımızı da oluşturuyoruz. Daha sonra diğer kolumuzda yapıyoruz. Aynı anlattığım şekilde ve kollar ve ön arkalar bittikten sonra önce ne yapıyoruz? Şapkamızı da hazırlayalım isterseniz. Şapkamız diğer şeylerimizde de vardı. Hırkalarımızda da şöyle göstereyim. Şapkamızı hemen yine etek ucunda anlatmaya çalışayım. altı tane motiften üç sıra yapıyoruz. Yani on sekiz motiften bir şapka elde edeceğiz. altı tane motifimizi üç sıra halinde ekliyoruz. Şurada da göstereyim hemen. Bakın. Şöyle. altı tane üç sıra. üç sırayı ekledikten sonra tam orta yerinden birleştirin. Bakın. iki zincirli git gel yaparak aşağıya doğru birleştirdim. üç, altı taneyi şöyle aradan birleştirdim. Bir ucunu. Şapka elde ettim. Şapkamızı da yaptıktan sonra gelelim dikim işlemlerine. Burada da kollar zaten birleştirince dikilmiş oldu arkadaşlar. Şimdi omuzları nasıl dikeceğiz? Omuzları arkaya, yani üç parça tabii ki örmüştük. Omuzları arkaya birleştirip düz bir şekilde dikiyoruz ve şurada, yani şu ön yaka kısmında bir motiflik yer kalacak şekilde, yani hiç bunu ölçmenize biçmenize de gerek yok. Bir motiflik, e, motiflerin bu arada sekiz santim arkadaşlar, kalacak şekilde bırakıyoruz. Arka yöne diktik. Diğer tarafı da bir motif kalacak kadar bir yer bırakıp arkayı öne diktik. Diktikten sonra şapkamızı dikeceğiz. Şapkamızda altı tane motifi bu uçtan tutup diğer ucuna, önce bu ucunu arkadaşlar bir birleştirin. Sonra diğer ucunu da birleştirin ve arka üç motif, altı tane motif olduğu için arka ortayı bulup üçer motif bu tarafı, üç motif bu tarafa denk gelecek şekilde şu şapkayı şuraya birleştirip ve aralarını, yani kancalı iğneyle önce birleştirin. Sonra fazla gelebilir çünkü şapka büyük yakadan. Tabii şapkamız bol olacağı için yedirerek içten içe, bakın biraz bolluk potluk bırakarak Buradan bir tane alıyorsanız oradan karşıdan iki tane alarak o ilmeğe yedirerek şapkamızı da dikiyoruz. Daha sonra şapkayı diktikten sonra kolumuzu zaten yirmi iki sıra arkadaşlar, yirmi bir yirmi iki sıra, bu verdiğim beş tane artırmaya her kola denk gelen bir şey. Tabii siz onu kendiniz artırmayı zaten bildikten sonra içten düz bir şekilde yerleştirip dikiyorum. Bunu, e, örerek değil de bunu iğneyle dikiyorum arkadaşlar. Daha sonra kol da diktik. Şapkamız hazır oldu. Daha sonra biyemizi öreceğiz. Biyemizi nasıl mı öreceğiz? Ben tam arka ortadan başlıyorum. Herhangi bir yerinden başlıyorum. İlk önce siyahımı gidiyorum. Komple ön arka şapkadan dolanıp bütün etrafını bir sıra siyah örüyorum. Daha sonra ikinci rengini gidiyorum yine üstüne, her tarafını. Şuraları da denk getirmek çok zor değil aslında arkadaşlar. Hani potluk olmasın biyelerinizde diye. Zaten burası bakın trabzan ya. Bir tane örüp bir tane atlayıp bir tane örüp bir tane atlarsanız zaten güzel ve denk geliyor. Diğeri zaten delikli, her bir deliğine yaptığınız zaman biyemiz güzel oluyor. Hırkamız bu kadar arkadaşlar. Yani örerek değil de düz olduğu için böyle anlatarak da anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur sizler için. Ee, daha sonra yine, e, takıldığınız yerlerde yorumlara da yazabilirsiniz. Instagram adresim Handanın Örgüleri, oradan da bana ulaşabilirsiniz. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olacağım. Ee, bundan sonraki videomuzda da çok güzel bir yelek çalışmamız var. Ee, ondan sonra da ona çalışırız. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.